ELAZIĞ dahil 55 ilde çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi, yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik düzenlenen operasyonlarda 301 şüpheli şahıs yakalanırken 50 şahıs da tutuklandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, ELAZIĞ dahil 55 ilde düzenlenen operasyonlarda 301 şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda suç şebekeleriyle mücadelelerini aralıksız sürdürdüklerini belirtti. Bakan Yerlikaya şüpheli durumlarda hemen 112 acil çağrı merkezinin aranması gerektiğine dikkati çekerek, siber suçlarla mücadele kapsamında son 6 gündür polislerimiz tarafından düzenlenen operasyonlarımızda 301 şüpheliyi yakaladık. Bu kişiler aracılığıyla işlenebilecek çocuk müstehcenliği, dolandırıcılık ve yasa dışı bahis gibi siber suçlardan vatandaşlarımızın maddi ve manevi zarar görmesini engelledik. 55 il merkezli çevrimiçi çocuk müstehcenliği ve tacizi, yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik son 6 gündür süren operasyonlarımızda 50 şüpheli şahıs tutuklandı. 39'u hakkında adli kontrol hükümleri uygulandı. Diğerlerinin işlemleri devam ediyor. Şüphelilerin müstehcen çocuk görüntüsü barındırdıkları sosyal medya platformları ve oltalama siteleri üzerinden yatırım danışmanlığı, ürün satışı, sosyal yardım, düşük faizli kredi konularını kullanarak vatandaşlarımızı dolandırdıkları, kişisel verilerin paylaşımı ve sorgulama konularında paylaşımlar yaptıkları, yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, yasa dışı bahis sitelerinde para nakline aracılık ettikleri, reklamlarını yaptıkları tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız ve MASAK koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu ELAZIĞ dahil 55 ilde düzenlenen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldığı ifadelerini kullandı.